Abi bu ne komşu çıldırtan bez falan burada şeyini de yapmışsın.
Reklam.
Reklamını da yapmışsın. Bu ne abi?
Abi bu parlatıcı özelliği var bezin.
Niye komşu nasıl çıldırtıyor?
Gerçekten işte milletin yarım saat yaptığını veya yapamadığını sen bir kere
Ne hangi nasıl bir bez abi? Çok şey bir.
Sufundur, orijinal, Alman malı ve hemen şöyle yapalım, gözünde deneyelim.
Evet, Alman deyince duracaksın değil mi abi? Ha, deneyelim abi.
Buyurun.
Evet, gözlüğümüzü çıkartıyoruz.
Bu temizliği başka beze yapabiliyorsan hediye ediyorum. Buyurun buyurun. Öyle fazla değil.
Evet abi.
Sadece siliyoruz. O kadar biliyorum.
Evet.
Bir çok basit.
Komşu çıldırtan bez.
Heh. Ve kendin bak şimdi.
Hakikaten ya.
Faruk abi.
Abi bundan kesip gözlük bezi yapsak mı?
Türkiye'de patent bana ait.
Evet.
Patenti bana ait.
Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Ha, patenti bize ait zaten.
Komşu çıldır. Ha evet.
Türkiye'de.
Türkiye'de
Bir de
Bunu kimse kullanamaz.
patenti gerçekten bize aittir.
Bizden imza.
Bizden başkası kullanamaz.
bir de varga o üşenmemiş patentini almış.
Aldık patentini vallahi.
Evet. Bu kadar oldum. Arkadaşlar isteyen varsa gönderebiliyoruz yani değil mi internetten?
Tabii gerçekten de bir de bu. Ya 3 sene 5 sene kullan. Deforme olmaz.
Bak.
Renk atmaz, soğutmaz.
Bak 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 göster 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 bak.
Evet arkadaşımız kullanıyor. Açıldığı günden belli. Buyurun.
Yıl
Komşu çıldırmamak için bez almış.
2018. Abiden aldık. Halen kullanıyoruz.
Evet, ben de kullanıyordum tabii.
Cidden.
Ben de Faruk abiden alıyorum.
Bak.
Gerçek söylüyorum.
Kestik, yıka yıka kullanıyoruz. Camları siliyoruz. En ince tozu alır. Hüseyin Bey daha iyi bilir.
Bizzat almak isteyen de Nişantaşı Pazarı'nda hemen girişte bulabilir zaten Faruk abi. Faruk abi teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Komşu çıldırmasın abi, alsın.
Tamam. Öyle olunca zaten bir tane de komşuya veriyoruz.
Evet.
Bir kendini alıyor, bir komşusunu alıyor.
Eyvallah.